Üreticinin, özellikle şu anda da limon üreticisinin desteklenmesini Sayın Cumhurbaşkanımızdan ve devlet büyüklerimizden istirham ediyoruz. Sizler aracılığıyla da hepsine selam hürmetlerimizi iletiyoruz çiftçilerimiz adına. Sizlere de bu fırsatı verdiğiniz için teşekkür ediyoruz.
Peki efendim, Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldım dedi. 100 ton çiftçilerden çıkmadığını söylüyorsunuz, alınmadığını söylüyorsunuz. Peki Ekrem İmamoğlu bu 100 ton limonu nereden aldı acaba?
Bu konuda Mahmut Bey şunu kesinlikle söyleyeyim.
Olmadı. Mahmut Bey deme abi hiç.
Ha, tamam.
Tamam mı? Bunu da diyeceksin yandaş stokçularından aldı.
Evet.
Tamam mı? Veya tekrardan vurgu yapalım tekrar yine. Tamam mı?
Yandaş vurgusu yapalım mı ya? Kimden aldığını bilmiyoruz.
Ha, yandaş.
Üreticiden almadığı kesin diyelim.
Tarsus'tan abi. Yok. Yandaş bir stokçusu var.
Hmm.
Ondan aldı.
Hmm.
Tarsus'ta bu adam. Tamam mı? Firmanın ismini söylemeye gerek yok.
Stokçu diye vurguladık mı öbür stoktaki limonlara zarar vermeyelim şimdi.
Abi yandaş stokçu diyeceksin.
He, anladım.
Yandaş. Anladın mı?
Anladım.
Bu şekilde diyeceğim.
<coughs> Tamam.
Evet şimdi tekrardan fazla uzatmayacağız bunu, kısaltacağız, tamam mı?
Tamam.
İşte 100 ton limon aldığını söylüyor. Çiftçilerden aldığını söylüyor. Bizden herhangi bir limon talebi olmadı. Zaten limon dalda bitti şu anda. Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldığını dün beyan etti. Yalnız bu 100 ton limon yandaş stokçularından aldı. Tamam.
Evet.
Dur. Evet.
Ekrem İmamoğlu 100 ton limon aldığı söyleniyor. Evet. Tekrar söylüyorum. Erdemli'deki üreticiden almadığı kesin. Bir kişiden dahi almadı. Duyduğumuz, aldığımız, akşam kulağımıza gelen bunu bir araştırdığımızda haberlere göre de Tarsus'tan kendi partisine yakın, yandaş bir bu olayın ticaretini yapan bir stokçu arkadaşlardan aldığı noktasında duyumlarımız var. Üreticiden alacaksa burada Erdemli'de 3 ton, 5 ton, 10 ton depolayan